Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Yorick oynuyoruz. Karşımızda Master Yi var. Elomuz Plat dört. Plat üçe çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar, Yorick benim çok oynadığım bir şampiyon değildi. YouTube yorumlarında Sefer benden Yorick oynamamı rica etmiş. Kırmak olmaz. Ben de hemen oynamaya başladım. Şampiyonun hakkını verebilir miyiz? Muhtemelen hayır. Elimizden geleni yapar mıyız? Kesinlikle evet diyeyim. Kaydı çok uzatmamak adına burada kısa bir ara vereceğim. Aksiyonlu kısımlarda devam edeceğiz. Dostlar, Darius Master Yi'nin peşinde. Ben de oraya doğru yaklaşıyorum. Um, yalnız Darius keşke kovalamaya devam etseydin dostum. <laughs> Burada halimiz harap olabilir. Şöyle bir hafifinden geldim. Darius'la birlikte bir şey çıkartabilir miyiz diye bakacağım. Israrcı olur mu karşı takım? Maalesef karşı takım çoktan topuklamış bile. Neyse haydi bakalım. Ormanımıza dönmeye devam edelim. Dakika altıya yaklaşıyoruz. otuz iki farmımız var. Master Yi bizim ormandan birkaç bir şey kopardı dostlar. İlk başlarda biraz yavaş orman dönüyor ama daha sonrasında Yorick oldukça güçlenecektir. Tamam. Dostlar, Master gene geldi. Bu sefer ben de buradayım. Haydi dostlar dedim. Burayı oynayalım dedim. Şöyle bir gelelim bakalım. Tamam. Şu shutdown'ı bir alalım. Alamadık. Alamadık. Bu shutdown'ı alalım. Tamam, bu olur. Bu olur. Tamam. Ee, Lux niye öyle bir şey yaptı? <laughs> Tam emin değilim ama iş görür diyelim. Ee, dostlar, lane'in durumu vahim. Aslında oraya itmek lazım ama şimdilik oraya çok bulaşmayacağım. Birkaç altın kazandık. Biraz da Master'ı cezalandırmaya başardık. Dakika yedideyiz. iki sıfır bir skorumuz var. Tamam. Dostlar, Master böceklerde olabilir. Ben de oraya doğru yaklaşıyorum. Neeko'ya da gelirim dedim. Bir bakalım, Master bu taraftan topukladı. Tamam. Tamam Master. Haydi haydi dostum. Dövüşelim seninle artık burada. Evet, evet. Bir Q daha vurursak iş görür. Master hızlı bir şekilde çıkardık. Hala level altı olamadık. Bu biraz can sıkıcı ama ben şöyle hafiften bir böceklere başlayacağım. Ancak böcekleri de dışarı çekeceğim. Çoğu nerede tam olarak göremiyorum. Ee, güzel, Neeko bana yardıma geldi. İş görür diyelim. Dostlar, kaydı fazla uzat, uzatmayayım. Bu sefer de Yasuo'yu göremiyoruz. Ancak böceklerden bir ikisini ayıklarız. Hmm, yok, bir aksiyona devam edelim. Neeko, var mı, var mı oraya bir stun'ın dostum? Tamam. Tamam. Buradan yavaş yavaş çıkalım. Gerçi Darius da arkamızda. Ben aslında burayı oynamak istiyorum dostlar. Şöyle bir şey yapsak. Darius'u kötü kaçırdık. Ancak güzel, güzel yakaladı. Güzel yakaladı. Yetişebiliyor muyuz Darius'a? Kesinlikle yetişiriz. Kesinlikle yetişemeyiz. Yetişemeyiz. O kalkan neydi Darius? <laughs> Haydi bakalım. Lux da killini çıkardı. Biz de bütün tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışıyoruz diyebilirim. Ee, Master şu anda ejderi yapıyor. Kai'Sa da orada. Oraya çok bulaşmak istemiyorum dostlar. Ee, yapabileceğim şu anda fazla bir şey yok. Ancak tahminimce Master dönüşte bu orta koridora bir bakar onlar diye düşünüyorum. Ben şöyle bir konumlandım. Lux'un oraya gitmemesi lazım. Lux. Gelirler.
Ee, Neeko'ya gelirler. Evet, Neeko'ya doğru geliyorlar. Ben de gelirim dedim Neeko'ya. Tamam. Bir adım geri, bir adım geri, bir adım geri. Neeko var mı bir stun'ın? Anam, Lux'a daldılar. Lux'un oradan çıkması zor dostlar artık. Maalesef kaşındı kendisi, maalesef kaşındı. Göz göre göre gitti. Ee, tamam, haydi bakalım. Şunu bir alalım, şunu bir alalım. Ondan sonra Master'da pistten <laughs> alalım. Hafiften de Lux'un intikamını almış olduk. İş görür diyelim. Ee, dostlar ne yaptığımı çok olarak çok bilmiyorum. Bundan öncesinde bir deneme modunda orman döndüm. Baktım hızlı hızlı dönüyor. İş görür dedim. Oynamaya başladım. Bütün tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışıyor gibiyiz. Ee, şu anlık işler de bizim için iyi gidiyor açıkçası. Dakika ona yaklaşıyoruz. elli farmımız var. dört sıfır iki skorumuz var. Bizim takımda on ikiye yedi önde. Dostlar Master Top'a doğru gidiyor. Ben de oraya doğru yaklaşıyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Mao oradan. Mao. Bana doğru dostum. Bana doğru Mao. Evet. <laughs> Hay Allah, bu, ne, bu nasıl saçma bir hasar demem lazım dostlar. Yorick Jungle oldukça güçlü. Şu an eğer biraz elo kasmak isterseniz hiç fena olmaz diyebilirim. Ee, build olarak da dostlar, hatta şöyle şuradan açalım. Ee, buradan Conqueror giriyoruz. Ondan sonra Trinity Force ve Spear of Shojin oldukça güzel iş görecektir. Karşı takımda çoğu hariç hemen hemen full A D olduğunu düşünürsek bir de e, zırh ayakkabısı alırsak bence iş görür. Şuradan acaba ilk kuleyi çıkartabilir miyim diye bir mücadele içine girdim. İlk kule bizimdir dostlar. Golları salladım. Bu çoğunun niyeti beni yemek üzerine gibi sanki. Öyle bir niyetim var gibi çoğu. Tamam. Evet çoğu. Şunları da yakala. Bizim elemanlarla mücadele halinde. Ah şöyle yapayım kafesleyeyim diyecektim ama. <laughs> Tamam hadi kill de bize kaldı. İş görür diyelim. Dostlar önce Q'yu maxlıyoruz. Ondan sonra E gidiyoruz. En azından biraz daha Yorick'i bilenler öyle yapıyor diyebilirim. Böcekler geldi. Hemen böceklere başladım. Dakika on ikideyiz. altmış beş farmımız var. beş sıfır üç skorumuz var. Bizim takımda on yediye yedi önde. Tamam. Dostlar Ejder burada. Bizim takıma dedim ki gelin dostlar dedim, Ejder'i yapalım dedim. Ben şöyle hemen hızlıca atlayacağım. Eyvah yakalandılar. Master'a biraz da fazla ettiler. Oraya doğru bir yaklaşalım. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Oh, işlerini hallettiler. İşlerini hallettiler. Hiç fena değil. Yasuo'ya bir dur diyeceğim dostlar burada. Şöyle bir çalışmaya başlayalım. Bana doğru gelen Lux'u görüyorum. Şöyle bir şey yapsam. Tamam. İş görür. Maalesef biz de bir besledik. Burası tam iyi olmadı. Belki de bulaşmayıp temiz bir şekilde ejderi almam lazımdı. Bir de üstüne ben shutdown verdim. Artık skorumuz beş bir üç. Tamam.
Dostlar, bizim takıma doğru yaklaşıyorum. Chou burada. Yasuo burada. Yasuo'nun çıkması mümkün değil. Chou'ya bir paket yapabilir miyiz? Chou'ya bir paket yapabilir miyiz? Şöyle bir tane vursam en azından. Bir tane vursam iş görür mü? Yok. Bir işe yaramadı. Bir işe yaramadı. Devamı gelir mi diye gene de bir bakalım. Tamam. Kuleyi çıkardık. Ejderi kaptırdık. Hmm. Yok. Tamam. Ee, bence daha fazla ittirmemiz kötü ama Darius hızını alamadı dostlar. Darius hızını alamadı. Kai'Sa da hızını alamadı. Tamam. Tamam, bu olur. Bu olur. Şimdi burada Chou'yu çıkartalım. Chou da olur. <laughs> Tamam, Yumi'yi Yumi'yi durduramadık. İş görür diyelim. E, Master muhtemelen burada şu ormanını almak isteyecektir. Belki sonrasında yukarı Mao'ya bile bakabilir. Ben şöyle bir hafiften yaklaştım. Tamam, Master bana doğru geldi. Ben şöyle bir şey yapayım. Master'la vedalaşalım hafiften. Kamyonu alsaydık iyiydi. Kamyonu alsaydık iyiydi ancak yapacak bir şey yok. Dostlar, ormanımıza geri dönelim. Bir satış daha yapmayalım. Maçı tehlikeye atmayalım diyeceğim ama bu sefer de Mao topu çok kötü itiyor. Benim bu sefer de bence oraya gitmem lazım. Şuradan bir canımı doldurayım. Mao'yu da bir uyarayım. Mao dostum, geliyor adam harıl harıl sana doğru ancak ben de oradayım. Oynarız burayı diyeyim. Şöyle bir yanaştım hafiften. Bir çiçek toplayalım. Bakalım Yasuo bir şey deneyecek mi? Tamam, Master burada yaklaştı. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tuzakmış burası. <laughs> Orası totemliymiş. Fena sattık gene. Eyvah eyvah. Mao'yu da yaktık, işin kötü tarafı. Devam dostlar. Dostlar, iki satıştan sonra şöyle hafif hafif üste doğru yaklaşayım dedim. Aha, Yasuo'yu bulduk burada. Yasuo gitme. Gitme Yasuo. Smite bile atarım sana Yasuo. Yasuo'yu yakalayabilecek miyiz? Hızımız fena değil. Yasuo'yu çıkardık. Şimdi sıra Chou'da. Haydi bakalım Chou'ya bir çalışmaya başlayalım. Şöyle bir tane vurayım. Çok ısra- ısrarcı da olmak istemiyorum Chou'ya karşı. Tamam, bir doğuç güzel iş görür. Bizim elemanlar da gerisini halleder. Fena değil, tamam. Ee, iki satıştan sonra bu iş fena olmadı dostlar. <laughs> Oradan kilimizi çıkardık. Bir de asist aldık. Dakika on sekizdeyiz. seksen bir farmımız var. sekiz iki beş skorumuz var. Ne yaptığımızı kesinlikle bilmediğimiz bir şampiyonla oynuyoruz. Haydi bakalım. Devam. Dostlar, Darius'un başı belada mı? Değil mi? Yok, Darius'un başı belada değil. Darius Kai'Sa'yı paketlemiş. Master buraya yaklaşıyor mu acaba şöyle bir açıdan diye baktım. Darius'un, evet, tamam. Tamam. Yak, yaklaşabiliyor muyuz? Güzel. Güzel. Olur. Şunu bir göndersek. Tamam. Bunun işi tamam. Önce, önce acaba Chou mu Yuumi mi?
Şöyle bir şey yapalım. Tamam, bu iş görür. Yuumi'yi de Yuumi'yi de çıkarmayı başardı Neeko. Hiç fena değil. Ee, maalesef Darius'u kaybettik. Biz de bütün tuşlara basıp bir kill daha çıkarmayı başardık. Dakika yirmiye yaklaşıyoruz. on iki altı skorumuz var. Maç otuz ikiye yirmi devam ediyor. Kule alalım diyor takım. Uyar dostlar. Yorick güzel kule açan bir şampiyon ama lane'de biraz geride. Hmm, bunu itmemiz lazım. Aslında alamet var, ejder var dostlar. Bizim burada reset almamız lazımdı ama bence biz bu ejderi artık kaptırmayalım. Kaptırırsak bu karşı takımın üçüncü ejderi olacaktır. Ben hızlı bir şekilde ejdere başladım. Neeko da burada. Ee, tamam, karşı takım da gördü. Tamam. Ben şöyle bir adım geriye atacağım. Karşı takımdan T P'ler gelmeye başladı. Haydi Neeko. Ah be Neeko, ah be Neeko. Tamam, iş görür, iş görür. Golü gönderelim. Bir tane Q. Bir tane daha vursak fena değil. Tamam. Ee, yalnız e, çoğu bunu yer. Tamam. <laughs> Uf, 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 dokuz yüz canlı. Bu arada Darius da orada Master'ı yakalamış. Master'ın yanında Yuumi var. Ben de hemen oraya doğru gidiyorum. Golları gönderdim. Iskaladık. Iskaladık. Biraz erken bastık. Ah! Aha, yok. Tamam. Iskaladık. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İş görür diyelim. Eee... Vallahi dostlar, bence buradan aslında güzel bir Atakan açımız var. Benim üstümde de üç bine yakın altın var aslında. Bu doğru değil ama haydi alalım, biz almasak Master Yi hızlı bir şekilde bu Atakan'ı eritecektir diyeyim. Lux yanımda, Atakan'a başladığım kaydı çok uzatmayayım. Olur da bir aksiyon çıkarsa devam edelim. Dostlar, bizim takım orta koridorda toplanmış. Ben de onların yanına hafiften yaklaşıyorum. Yasuo ee, ve Cho Maokai ile bir mücadele halinde. Ben de şurada dar... Anam. Anam. Savaş çıktı. Savaş çıktı. Kötü yerdeyiz. Çok kötü yerde yakalandım. Çok kötü yerde yakalandım. Bizim takımın hala haberi yok dostlar. Dikkat edin diyeyim ama kayda da bir devam edeyim. Burada bir aksiyon çıkacak. Tamam. Neeko'dan bir ulti geldi. Darius. Darius yarın yokmuşçasına lane itiyor. Şimdi çalışmaya başladı. Acaba bir şey çıkartabilir mi? Maalesef olmadı. Bir satış daha. Kötü yakalandık dostlar. Burası bize yazar. Tamam. Dostlar. Master'ı yakaladık. Master'ı çıkardık. Master'ın işi tamam. Şimdi Yuumi'ye çalışmaya başladık. Yuumi hiçbir yere gitme dostum. Tamam, Mao ile birlikte Yuumi'yi çıkardık. İş görür karşılığında maalesef Lux'u verdik. Olur olur. Fe- fena değil. Fena değil. Şöyle şöyle bir tane daha vursam. <laughs> Hadi bakalım, bir kill de biz kendimize çıkardık. Fena değil. Birazdan ejder gelecek dostlar. Ben şöyle hafif hafif. Ee, Neeko diyor ki baron yapalım. Darius alttayken bence şu an baronu yapmasak daha iyi dostlar.
Darius'un çoğu ile bir mücadelesi var. Ben hemen şurayı bir smite diyeyim. Ondan sonra o çoğuyu kapatmaya doğru bir gideceğim. Tamam. Çoğu geri çekildi. Neeko midde. Darius botta. Ben de şöyle mid'e Neeko'nun yanına bir geçeyim. Ee, buradan bu inhibimizi öncelikle bir çıkartalım. Ondan sonra takım arkadaşlarımın yanına şöyle hafif hafif bir yaklaşacağım.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yaklaşmayacağım artık. Master falan çıktı. Neeko fazla ısrar ediyor. Darius e, Yasuo ultisini basar mı dedim ama. Tamam, şöyle bir tane vuralım. Bizim arkadaşı buradan çıkartalım. Sonra ben şuradan hafiften bir topuklayayım. Ondan sonra bizim böcekleri bir gönderelim. Tamam. Tamam. Bir böcek daha göndersem, bir böcek. Bu Maiden niye benimle birlikte dostlar? <laughs> Neyse tamam tamam. Burayı, burayı fazla ısrar ederiz. Şuraya bir bakacağım. Tamam. Darius'un bir mücadelesi var. Darius'tan da şöyle bir kili çalalım. Bu, bu arada Master Ejder'e doğru gidiyor. Bizim bu Ejder'e bakmamız lazım dostlar. Çok hızlı bir şekilde eritecektir. Lux yaklaştı. Haydi Lux. Eyvah. Bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Lux kurtar beni. <laughs> Eyvah eyvah. Ee, Master döner o Neeko'yu da keser dostlar. Ee, Darius'un biraz bizimle hareket etmesi lazım. Yoksa halimiz harap. Devam. Dostlar doğdum. Orta koridora doğru hareketlendim. Bizim takım alt tarafta Yasuo'yu kovalıyor. Ancak bence karşı takım Baron'da şu anda. Acaba Darius bu sefer gelir mi diye bir bakacağım. Darius ne olur gel bu sefer dostum. Darius'un hiç arası yok dostlar objektiflerle. Maalesef evet, tam tahmin ettiğim gibi. Evet, fena fena fena. Kaçabiliyor muyuz? Kaçabiliyor muyuz? Kaçabiliyor muyuz? Darius hala ora oralı değil. Dövüp çatışacağız dostlar. Kaçış yok artık. Yapacak çok bir şey yok. Darius'umuz ne yaptı? <laughs> Tamam basalım ne yapmış. on bir on dokuz oynamış dostlar. iki yüz farma yakın farm var. Hiç farmı hiç fena değil. İş görür. Diyelim şimdi burada acaba Master'ı çıkartabilecekler mi? Asıl soru Mao'nun gelişiyle bence bu iş olur. Of, güzel bir dodge'du. Yiğiden ancak yeterli olmadı. Haydi bakalım Darius. Şimdi senin parlama zamanı <laughs> diyelim. Aldığın farmların göz ardı ettiğin takım arkadaşlarının hakkını ver diyelim. Tamam dostlar. Dostlar, Darius'umuz maalesef katledildi. Yasuo midi itiyor. Ben ve Neeko mide e, Darius'umuz katledilmişti.
Has been destroyed.
Mide şöyle bir yaklaştım. Şöyle bir şeyler yapalım.
Your turret has been destroyed.
Şöyle bir şeyler yapalım. Güzel yakaladım Neeko. Tamam, bu iş görür. Şimdi hemen alt tarafa devam edeceğim. Ee, alt tarafta bir aksiyon var. Bakalım buradan bir şey çıkartabilecek miyiz? Şöyle bir göndersek şuralara doğru.
Has been slain.
Sorun dostlar bu Master'da. O Master'ı durdurursak eğer bu iş olur. Çoğuyu çıkardık. Tamam, iş görür.
Geriye de kaldı. Yuumi Darius da tam zamanında yetişti. İş görür diyelim. Biz ne yaptık ne ettik bu fight'ta tam emin değilim. Ancak elimizden geldiğince önce Yasuo'yu durdurduk. Ondan sonra da diğer tuşlara basıp takım arkadaşlarımıza yardıma gittik. Karşı takımdan kimse hayatta kalmadı. Şimdi midi iteceğim. Muhtemelen inhibi çıkartamayacağız ama en azından lane'leri biraz pushlarız dostlar. Eğer... Ee, Tek tek yakalanmazsak bence oyunu kapatmak için güzel bir şansımız var. Maokai çok güzel oynuyor. sekiz iki dokuz oynuyor dostlar. Benim skorum on dört beş on iki. Ne yaptım ne ettim bilmiyorum. Neeko'muz da hiç fena değil. beş üç on beş oynuyor. Darius'umuz da ve Lux'umuz da biraz daha az ölürse bence bu iş tamamdır. Anam gene, gene ölecekler. Mao gel gidelim dostum. Vallahi satacaklar. Gel. <laughs> Mao oralı olmadı. Oldu mu? Tamam. Mao da geliyor. Sa- Tamam, satış yok, satış yok, iyiyiz, iyiyiz. Dostlar, kapanış için hamlemizi yapıyor gibi sanki. Anam. Tamam, Kai'Sa'dan satış geldi. İş, iş görür, iş görür. Şimdi şu, şu. Ah be Lux'um, ah be Lux'um, ah be Lux'um yapma, o hepimizi keser Lux'um. Ah. Tamam, hadi bakalım Lux gönder ultiyi. <laughs> Bizim takımdan da F F'ler gelmeye başladı. Devam dostlar. Dostlar, karşı takım son ejderi de aldı. Artık dört ejderleri var. Ejderler konusunda sınıfta kaldık. Darius yukarı doğru bir hareketlendi. Ben de şöyle hafiften bir gideceğim. Oraya bir totem atmak istiyorum. Tamam, tamam. Tamam. Hmm, çok da yaklaşamadım açıkçası. Ancak Darius'un yanında durmam lazım her halükarda. Ve bizim kesinlikle Master'ı kesmemiz gerekiyor dostlar. Mesele Master'da. Eğer Master'ı yakalamayı başarırsak... Evet. Mao bir engage bakıyor dostlar. Burası son savaş olacaktır muhtemelen. Kazanan takım ee, oyunu kapatacaktır. Sakın o barona başlamayın dostlar diyeyim. Ben şöyle bir yanaşayım. Tamam. Şöyle bir şey yaptım. Artık şu meydanı da bir çıkartalım ortaya. Darius da aldı dostlar. Hızını alamadı. Kai'Sa'yı çıkardı. Biz, biz de burada Cho'ya çatışmaya başlayalım. Tamam. Şimdiki hedef Mas-, Master dostlar. Master'ı çıkartsak bu iş tamamdır. Bölüm sonu canavarı gibi. Haydi bakalım. Yuumi'yi de çıkarmaya başardık. Takım dostlar Baron'u pikliyor. <laughs> Allah'ım. Fenalar fenalar. Tamam dostlar takım <laughs> tamam döndü onlar da döndü onlar da. Durumu ayıktılar diyebilirim. Dostlar ee, fena başlayan bir maç olmadı, olmamıştı. Ondan sonra bir iki satıştan sonra ancak işi zorlu bir hale soktuk diyebilirim. Ee, yalnız bu son fight'ı kazanmamızla birlikte <laughs> oyunu da kapatmayı başardık. Yarın gece saatler on iki sıfır sıfır gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.